Değerli arkadaşlarım, Yargı stüdyolarından hepinize merhabalar. Bu yıl yargı dağıtıyoruz. Hadi gelin şimdi neredeyiz bakın. Tek çift sayılardayız arkadaşlar. Temel kavramlar videosunu bakın geride bıraktık. Temelden ala ala biz yine devam ediyoruz. Sınavda çıkacak önemli noktaların üzerinde duracağız. Ama tabii ki çıkmayan yerleri de arkadaşlar zincir halkası misali bizim bahsetmemiz gerekiyor. Şimdi tek ve çift sayılar. İlk olarak nedir tek ve çift sayılar? Gelin bunlara bir bakalım. Aslında biliyorsunuz arkadaşlar ama biz şöyle birazcık daha üzerinde duracağız. ikinin katı olan tam sayılara çift sayı, ikinin katı olmayan tüm sayılara ise tek sayı denir. Yani arkadaşlar tabii ki bu hani kitabi bir tanım. Zaten baktığınız zaman hangi sayının tek, hangi sayının çift olduğunu anlayabiliyoruz. Bakın çift sayı sıfır, iki, dört, altı, sekiz yani çiftler çiftler arkadaşlar. Takım oyuncusudur çift sayı, tamam mı? Tekse tektir yani hiçbir zaman bir e, bütünlük sağlanamaz orada. Bakın bir, üç, beş, yedi. İşte öbür tarafta eksi bir, eksi üç bu şekilde görmüş olduğunuz gibi tek ve çift sayılar arkadaşlar. Tek ve çift sayı kümelerinden bu şekilde bahsedeceğiz. Şimdi bizim için burada önemli olan arkadaşlar işlemler. Yani tek ve çift sayılarla yapılan işlemlerin sonucunda biz ne elde ediyoruz? Aslında bakın burada da hani e, ifade ettik ama yine ezber yapmanızı gerektirecek hiçbir durum yok. Mantığımızı kullanarak bunun da içinden ne yapacağız arkadaşlar? Çıkacağız. Şimdi diyor ki bakın tek bir sayıyla tek bir sayıyı toplayıp veya çıkartırsan sonuç çift yapar diyor. Şimdi arkadaşlar burada ezber yapmalık bir durum yok. Bakın iki tane tek sayı seçelim. Mesela üç ile beş olsun. Şimdi ben şöyle e, üç ile beşi toplarsam, tamam mı? üç ile beşi topluyorum. Bakın üç tek, yani ikiye tam bölünmüyor. beş de tek, yani çift sayıları ikiye tam bölünebilen sayılar olarak da arkadaşlar düşünebilirsiniz. Bölünebilme kurallarında da ayrıca zaten bahsedeceğiz. Şimdi bakın üç ile beşi topladım. Sonuç ne çıktı? sekiz, yani tekle teki topladım. Çift çıktı arkadaşlar. Yani ufak değerler vererek dahi bunu rahatlıkla ne yapabilirsiniz? Görebilirsiniz. Peki çıkartma işlemi yapalım mesela. beşten üçü çıkartayım. Sonuç ne geldi? iki geldi. Bakın tekten teki çıkarttım. Sonuç ne gelmiş oldu arkadaşlar? Çift gelmiş oldu. Peki tek bir sayıyla çift bir sayıyı toplayıp veya çıkartırsam sonuç tek geliyormuş. Bakalım tek bir sayı seçelim. Mesela yedi. Çift bir sayı seçelim dört. Tamam mı? Tek bir sayıyla çift bir sayı. Sonuçta yedi tek, dört çift. Bunların toplamında sonuç ne geldi bakın? on bir geldi arkadaşlar. Gerçekten de tek gelmiş oldu. Peki farklarını alalım. yediden dördü çıkartalım. Sonuç ne gelecek bakın? üç gelecek. Yani tekle çifti toplayıp çıkartırsak sonuç tek oluyor arkadaşlar. Birbirinin zıttı olursa sonuç her daim tek geliyor. Peki çift bir sayıyla çift bir sayıyı toplayıp çıkartmam durumunda ne oluyor? Yine sonucum çift oluyor. Mesela altı ile dördü toplarsam sonuç on olur. Yani çiftle çifti topladım, sonuç yine çift olmuş oldu arkadaşlar.
Peki bunların farklarını alırsam sonuç ne geliyor bakın? iki gelmiş oluyor. Yani çiftle çiftin toplamı veya farkı çift. Aynı şekilde bakın tekle tekin toplamı veya farkı çift. Ancak ikisi farklı olduğu durumda ne çıkıyor? Tek çıkmış oluyor. Bu şekilde de aklınızda tutabilirsiniz. Zaten soru çözdükçe bunlar pekişecek. Peki çarpmada durum nasıl arkadaşlar? Ona bakalım. Çarpmada arkadaşlar şimdi buraya girmeden önce şunu söyleyeyim. Eğer bir çarpma işleminde çift bir sayı görüyorsanız o işlemin sonucu daima nedir? Çifttir arkadaşlar. Yalnız iki tane tek sayıyı çarparsanız sonuç tek çıkar. Mesela yedi ile atıyorum ne olsun? beş olsun. Şurayı silelim. Burada çıkarma işlemi gibi duruyor. Bakın yedi ile beş. Tekle teki çarptım. Sonuç ne geldi? otuz beş geldi. Görmüş olduğunuz gibi tek. Hani teyit etmek amaçlı arkadaşlar. Daha böyle e, matematiksel ispata da gidebiliriz ama biz şu an tamamen e, işimize yarayacak olan kısımları alalım. Sınavda bizi soru çözdürecek olan kısımları bilelim. Gerisi zaten e, ileri matematiğe girer arkadaşlar. Çok da o kadar kasmamıza gerek yok. Bakın tekle çiftin çarpımı çift. Dediğim gibi eğer bir çarpma işleminde çift bir sayı görüyorsan o işlemin sonucu her zaman nedir? Çifttir arkadaşım. Peki tek sayım üç olsun. Çift sayımı atıyorum dört olsun. Çarpımdan sonuç ne gelir? on iki gelmiş olur. Gördüğünüz gibi çift bir sayının olması her türlü işlemi çift yapıyor. Zaten ikisi de çift olursa, yani çarpılan iki sayı da çiftse sonuç yine nedir arkadaşlar? Çifttir. Mesela dört kere sekiz o da otuz iki yapar. Yani bu şekilde e, bir nevi teyit etmiş olduk aslında arkadaşlar. Yani e, şunu söylememiz gerekecek olursa toplama çıkartma işleminde eğer bir tek bir çift varsa sonuç her zaman tektir. Aynı olduğu durumlarda sonuç çift gelir. Çarpma işleminde ise arkadaşlar bir tane çift e, çarpan varsa sonuç her zaman çifttir. Onun dışında tekle tek olunca sadece sonuç tek çıkmış oluyor. Bu şekilde e, yorum yapabiliriz arkadaşlar. Peki şimdi tekrarlı çarpımda son, e, durum nasıl olur? Yani tek sayıları çarpmışız bakın burada. Tek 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 üzeri n. Yani üslü ifadelerde de bundan bahsedeceğiz. Bunun daha böyle Türkçesi aslında şu arkadaşlar. Mesela üç çarpı üç çarpı üç çarpı nokta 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 üç. Diyelim ki burada kaç tane üç olsun? İşte yirmi tane olsun, tamam mı? yirmi tane. O zaman biz bunu nasıl ifade ederiz arkadaşlar? Üslü sayılarda da bahsedeceğiz ama hani böyle yirmi tane üçü yan yana çarpmak yerine biz şöyle yazıyoruz. üç üzeri yirmi diyoruz. Yani bu ne demek arkadaşlar? üç sayısını yirmi defa tekrarlı olarak çarp demek. Bu sonuçtan da arkadaşlar yine ne geliyor bakın, tek geliyor. Çünkü çarpılan sayıların hepsi tek. Tek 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 ağırdı bak saçlarım tek tek diye şey var ya arkadaşlar. Sonuç yine ne geliyor? Tek geliyor. Peki aynı mantıkta çift yaparsak ne olur? Şimdi o da şöyle iki olsun bakın. iki, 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 iki nokta nokta nokta. Kaç tane olsun? kırk beş tane olsun mesela, tamam mı? Şöyle dokuz gibi oldu. Hemen orayı düzeltelim arkadaşlar.
Endişeye mahal yok. Evet, şimdi bakın kaç tane diyelim ki kırk beş tane. Bunların arkadaşlar yani çarpmanızı beklemiyoruz. Olay sonucun tek mi çift mi olma durumu aslında. iki üzeri kırk beş mesela değil mi? kırk beş tane ikiyi tekrarlı olarak çarp demek. E burada da arkadaşlar çarpılan sayılar çift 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 olduğu için sonucum yine ne çıkacaktır? Çift çıkacaktır. Yani burada anlatmak istediğimiz olay budur arkadaşlar. En pozitif doğal sayı demiş e, dediği aslında o. Peki bir de bakın sıfır faktöriyel ve bir faktöriyel var. Hocam ne demek bu ünlem? <laughs> Sayılar bize niye bağırıyor falan diye soracak olursanız. Arkadaşlar faktöriyelden de şöyle bahsedelim. Yine faktöriyel konusunda bahsedeceğiz ama hani burada e, karşımıza çıkabilme ihtimali olduğu için ben şöyle ufaktan bahsedeyim. Arkadaşlar bir, iki, üç nokta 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 diyelim ki n'e kadar olan sayıların çarpımını biz şu şekilde gösteriyoruz. Yine pratiklik olması açısından n faktöriyel. Tamam mı? Yani mesela atıyorum işte üç faktöriyel demek, tamam mı? bir çarpı iki çarpı üç, yani üç, üçe kadar bunları, bu sayıları ardışık olarak çarp demek. Ya da işte atıyorum dört faktöriyel demek bir çarpı iki çarpı üç çarpı dört anlamına gelir. Oradaki ünlemin anlamı aslında o. Şimdi bakın arkadaşlar burada sıfır faktöriyel bire eşittir. Özel bir durumdur arkadaşlar. sıfır faktöriyel bire eşittir. bir faktöriyel zaten bire eşittir ve bunlar tektir. Bunun dışındaki tüm faktöriyelli ifadeler çifttir. Çünkü neden? Artık bunu baktığınız zaman şimdi iki faktöriyel, üç faktöriyel, dört faktöriyel, atıyorum yüz faktöriyel, yüz elli faktöriyel. Sonuçta bu çarpımların içerisinde mutlaka bir çift sayı bulunuyor. E çarpımın içerisinde bir tane çift sayının bulunması demek ne demek? Sonucun çift olması demek. Yani iki faktöriyelde bakın iki var. İşte üç faktöriyelde yine iki var. Atıyorum dört faktöriyelde yine iki var, dört var. İşte beş faktöriyelde atıyorum diyelim ki bin dokuz yüz yedi faktöriyel arkadaşlar. Burada da şimdi açmaya başlarsak bir çarpı iki çarpı üç çarpı nokta nokta, korkmayın bin dokuz yüz yediye kadar gitmeyeceğim tabii ki arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi ne var burada? iki var, çift var ya da atıyorum dört var, altı var, sekiz var, bir sürü çift sayı var. Dolayısıyla bu işlemin sonucu da yine nedir arkadaşlar? Tabii ki de çifttir. Faktöriyeli de bu şekilde yorumlamış oluyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi konu kısmını hallettik. Biraz bakalım bununla ilgili ne tarz sorular karşımıza gelebilir? Gelebilme ihtimali olan sorular neler? Derledim arkadaşlar, topladım. Gelin hep birlikte bunları bir güzel çözelim. Şimdi bize neyi soruyor? Yukarıdaki ifadelerden kaç tanesi tek sayıdır diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar şöyle düşünelim. İlk ifadeye bakıyorum. yedi üzeri dokuz ne demek? Bu yedi çarpı yedi çarpı yedi, yani dokuz, dokuz tane yedinin, bakın dokuz kere yedi değil, tamam mı? yedi kere dokuz değil. dokuz adet yedi sayısının yan yana çarpımı. Dolayısıyla bakın zaten tek olduğu için, tabanı bunun tek olduğu için sonucum ne çıkar? Arkadaşlarım tek çıkar. Yani artık pratik olarak şunu söylememiz gerekirse, eğer bu şekilde üslü bir ifade görürseniz Kuvvete çarpı atın, tamam mı? Tabandaki ifadem tekse tektir, çiftse çifttir. Bu kadar basit. Dolayısıyla buradan ne gelmiş oldu bakın? Tek gelmiş oldu. Şöyle belirtelim. Devam ediyorum. Bakın burada da şimdi üslü ifade var ama artık buna girmemize gerek yok. Olayı çözdük yani beş, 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 beş hepsi tek, sonuç ne gelecek? Tek gelecek. O yüzden buraları görmemize hiç gerek yok arkadaşlar. Dolayısıyla beş nedir? Tek bir sayıdır. iki nedir? Çift bir sayıdır. E tekle çifti toplarsam sonuç ne gelir? Tek gelir arkadaşlar. Zaten direkt beş ile ikiyi toplayabilirsiniz burada. Ee, tabii ki bu işlemin sonucu o değil ama hani olay burada mantık tek mi çift olduğunu ayırt etmek ya, o yüzden o mantığı düşünebilirsiniz. E tekle çifti toplarsak sonucumuz zaten ne geliyor? Tek gelmiş oluyor. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bakın yine şunları artık görmeme gerek yok. Bir sayısı nedir? Tek bir sayıdır. üç sayısı tek bir sayıdır. dört sayısı çift bir sayıdır. Peki hocam üçlü işlem nasıl oluyor? Ya korkma, aynısı. Hiçbir problem yok. Şimdi bak, tekle teki topladım. Tekle teki toplayınca ne oluyordu? Ya da atıyorum çiftle çifte ikisi aynı olunca sonuç çift geliyordu değil mi? Tekle teki topladım, çift. E devam. Burası bakın çift oldu. Çiftle çifti toplarsam sonuç ne gelecektir arkadaşlar? Çift gelecektir. Şöyle hatta tamamlayalım, aklı kalmasın. Evet, çift. Ne var? üç faktöriyel. Arkadaşlar üç faktöriyel neydi? üçe kadar olan sayıları ardışık çarpıyorduk. bir, iki, üç. E burada çift bir sayı olduğu için sonuçta yine ne gelecektir her zaman? Çift gelecektir. Peki bize neyi soruyor? Kaç tanesi tek sayıdır? Bakıyorum. bir, iki tanesi tek, iki tanesi çift arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız burada ne olacaktır? C seçeneği olacaktır diyoruz. Bakın bu şekilde yorum yaparak bu soruları çok rahat çözebilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten hiç zor değil. Evet. Geldik şimdi ikinci sorumuza. A pozitif bir çift tam sayıdır. Arkadaşlar şimdi bu soruda direkt şunu yapabilirsiniz. Pozitif bir çift tam sayıdır dediğine göre bir tane çift tam sayı belirleyebilirsiniz burada, tamam mı? Bu soru özelinde konuşuyorum. Atıyorum A sayısını iki seçebilirsiniz en basitinden. Sonuçta pozitif mi? Evet. Çift mi? Evet. Bitti. O zaman geliyorum şimdi. Buna göre yukarıdaki ifadelerden kaç tanesi çift sayıdır diye soruluyor. Arkadaşlar şimdi zaten ilk ifadeyi incelediğimde iki A yani iki çarpı A ifadesi, A'nın teklik çiftlik durumunun hiçbir önemi yok. Burası zaten otomatik çift gelir, öyle değil mi? Sonuçta önünde bir iki çarpanı var. Dolayısıyla iki A ifadesi çifttir ki zaten A yerine iki yazarsanız da yine çift olacak. E beş sayısı da tek olduğuna göre demek ki çiftle teki toplarsam sonuç ne geliyor? Çift bir sayıyla tek bir sayı, yani atıyorum işte burası dört, burası beş, topla dokuz, yani tekmiş arkadaşlar. Evet. Gelelim şimdi diğerine. A eksi üç. Şimdi A sayısı ne? Çift bir sayı, biliyorum bunu. E üç sayısı ne? Tek bir sayı. Dolayısıyla çift bir sayıdan tek bir sayıyı çıkartırsam arkadaşlar toplamada da çıkartmada da durum aynıydı. Sonucum yine ne geliyordu? Tek geliyordu. Bakın isterseniz A yerine bir değer verin. Mesela altı verin. altıdan üç çıkartırsanız sonuç üç gelir. Dolayısıyla bu da yine nedir? Tek bir sayıdır. Devam ediyoruz. Bakın A kare artı bir, yani A'nın karesi, yani A çarpı A demek.
Ama tabii ki yine kuvveti görmemize gerek yok. A sayısı nasıl bir sayı? Bakınız çift bir sayı. bir zaten tektir. Dolayısıyla çiftle teki toplarsam sonucum yine ne gelir arkadaşlar? Tek gelmiş olur. Bakın iki artı bir üç tek. Devam ediyorum A faktöriyel. Arkadaşlar şimdi pozitif bir çift tam sayıdır diyor. Öyle değil mi? Sonuçta çift olduğuna göre burası çift bir sayı. E çift bir sayının faktöriyeli de yine her zaman nedir arkadaşlar? Çifttir. Atıyorum buranın en basitinden iki olması durumu zaten başta iki olarak belirlemiştik. Siz isterseniz dört deyin, altı deyin, sekiz deyin hiç önemli değil. iki faktöriyel mesela nedir? iki çarpı bir o da ikidir. Yani bu da neye eşit olur arkadaşlar? Çift bir sayıya eşit olur. Buna göre diyor hangileri e, kaç tanesi çift sayıdır? Sayalım kaç tane çift var? Tek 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 çift, bir tane çift sayımız var. Dolayısıyla bir tanesi çift sayıdır diyeceğiz. Dolayısıyla doğru cevabımız ne olacakmış arkadaşlar? B seçeneği olacakmış diyoruz. Bakın olayı gayet net bir hale getirdik. Devam ediyoruz şimdi. Üçüncü sorudayız. Evet. A çift B tek sayıdır. Hemen yazıyorum. A sayım neymiş bakın. A çift B ise neymiş? Tekmiş. Tamam mı? Yine isterseniz değer vererek de düşünebilirsiniz. Her türlü çözeceğiz arkadaşlar bu soruyu. Buna göre yukarıdaki ifadelerden kaç tanesi tek sayıdır diyor. Şimdi A artı B zaten biri çift biri tek, tamam mı? Şöyle düşünebilirsiniz. A çift B tek. Çiftle teki toplarsam sonuç ne gelir? Tek gelir. İsterseniz dediğim gibi sayısal değer vererek de bunu yapabilirsiniz. Yani A'ya iki ver. E, değil mi? A çift evet. B'ye de üç ver. Topla beş. Sonuç ne? Tek. Bakın böyle de düşünebilirsiniz. Devam ediyoruz. iki A artı üç B. Zaten iki A ifadesi nedir? Çifttir. Çünkü iki çift bir sayıdır. Yani A'nın atıyorum çiftlik teklik olma durumunu ben bilmesem bile zaten bu yine her türlü ne olacaktı arkadaşlar? Çift olacaktı. Peki üç B. B ne? Tek. E tekle tekin çarpımı değil mi? Tekle tekin çarpımından da tek geleceği için burası da nedir arkadaşlar? Tektir. O zaman çiftle tekin toplamından sonucum yine ne gelecektir? Tek gelecektir. Yorumunu gayet rahat yapabiliyoruz. A B artı iki yani A çarpı B artı iki. Bu ne demek arkadaşlar? Şimdi A çiftti, B tekti. Çarpma işleminde çift bir sayı olunca sonuç ne çıkıyordu her zaman? Çift çıkıyordu. Dolayısıyla ne olacak bakın burası çift olacak. Yani A ile B'nin çarpımından çift bir e, sonuç elde edeceğiz. Yine dediğim gibi sayısal değerler verebilirsiniz. Atıyorum burada A'ya iki ver, B'ye üç ver. Hiç uğraşma. Çöz geç. Değil mi? iki kere üç altı. Ne geldi? Çift geldi. Çift artı iki. iki sayısı da zaten çift. Dolayısıyla çift artı çiftten sonuç ne gelir? Çift gelmiş olur. B üzeri A. Yani arkadaşlar B tek sayıydı. A çift sayıydı. Ne demek bu? B sayımız tek. O zaman tek üzeri çift. Zaten kuvvetin bir önemi yok.
Tabanım eğer tekse sonucum tektir. Çiftse sonucum çifttir. Dolayısıyla buradan da sonucum ne gelir? Tek gelir. Bunu da yine sayısal değerle şöyle ifade edebiliriz. Mesela üç üssü iki değil mi? Yani şöyle diyebilirsiniz. üç üzeri iki, bu da nedir? üç çarpı üç demektir. O da dokuz eşittir. Yine tektir. Dolayısıyla bu da ne gelmiş oldu? Tek gelmiş oldu. Kaç tanesi tek sayıdır diye soruyor. Bakıyoruz hemen. Şöyle biraz farklı renge geçelim. Bakın bir, iki, üç tane ne bulduk arkadaşlar? Tek bulduk. Dolayısıyla üç tanesi neymiş arkadaşlar? Tek sayıymış. Dolayısıyla doğru cevabımız D seçeneği oluyor. Evet, geldik şimdi dördüncü soruya. Evet, az önce A'lar B'ler vardı. Şimdi bizzat bize sayıları vermiş. Verilen ifadelerden kaç tanesi çift sayıdır diye soruluyor. Hemen bakalım, işe koyalım. Şimdi kuvveti görmezden gelebiliyoruz değil mi? Tabandaki sayım ne? Tek. O zaman bu nedir? Tektir. Bir de zaten tektir. O zaman tekle tekin toplamı nedir? Tabii ki de çifttir. Bakın kafanız karışmasın. dört üzeri on beş. Yine şu on beşi silelim. Kafamızı karıştırmasına gerek yok. dört çift, iki de çift. O zaman bu nedir aslında? Çift bir sayıyla çift bir sayının toplamıdır. Dolayısıyla cevap da ne gelir buradan yine? Çift gelir arkadaşlar. Peki beş üzeri sekiz artı dört. sekizi karaladım. beş nedir? Tek bir sayıdır. Peki tek bir sayıdır. dört nedir? Çift bir sayıdır. Tekle çifti toplarsam sonuç ne gelir? Tek gelmiş olur. Geldim şimdi en son kısma. yüz otuz altı faktöriyel. Ne demek bu? Bakın bir çarpı iki çarpı üç çarpı dört çarpı nokta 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 yüz otuz altıya kadar çarpıyoruz. Sonucun ne olduğu beni ilgilendirmiyor zaten. Yani bulmamız mümkün değil. Hesap makineleri neredeyse bu işlemin sonucuna belki ulaşamaz. Bir yerde artık error vermeye başlar arkadaşlar. Bizim burada bulmamız gereken şey ne? Bu ifade tek mi, çift mi? E bakıyorum. iki var, dört var. İçerisinde bir sürü çift sayılar olduğu için bu işlemin sonucu da yine nedir arkadaşlar? Tabii ki çifttir. Neyi soruyor? Kaç tanesi çift sayıdır? Hemen sayalım. bir, iki ve üç. Dolayısıyla cevabımız D seçeneği olacaktır diyoruz arkadaşlar. Evet, geldik şimdi nereye? <coughs> Beşinci sorumuza. X, Y ve Z birer tek sayıdır. Bakın hemen yazalım. X, Y ve Z. Bunlar neymiş? Bakın tekmiş. Tek, tek, tek. İsterseniz dediğim gibi sayı da tanımlayabilirsiniz. Aşağıdakilerden hangisi çift sayıdır? Şimdi bakıyoruz. X artı Z'nin karesi. Şimdi önce ne yapıyoruz? Parantezin içerisini bir toplamamız lazım. Şimdi burada X ney? Tek. Z ney? Tek. E peki tekle teki toplarsak sonuç ne gelir arkadaşlar? Tabii ki de çift gelir. Yani şöyle düşünebilirsiniz. Mesela iki tane tek sayı düşün. bir ile üç olsa.
bir ile üç olsa içerisi dört olur. Dolayısıyla dördün karesi nedir arkadaşlar? Tabanı çift olduğu için on altı, e, dördün karesi on altıdır değil mi? Dolayısıyla çifttir burası. Bakın çift olduğunu rahatlıkla bulmuş olduk. Direkt tekte bulduk arkadaşlar cevabı. İnşallah sınavda siz de bu şekilde e, tekte bulursunuz her okuduğunuz soruyu diyelim. X çarpı Y çarpı Z. Şimdi bunların hepsi tek. E, üç tane tek sayıyı çarparsam ne olur? Sonuç yine tek gelmiş olur arkadaşlar. Dolayısıyla bu olmaz. Devam ediyoruz. Mesela E seçeneğine bakalım. Tek artı tek artı tek. Tekle teki topla çift. Hemen burada zaten tek vardı. Çiftle teki toplarsam sonuç yine ne gelir? Tek gelir. Eğer böyle kafanız karışıyorsa değer verin arkadaşlar. bir, üç, beş topla. bir, üç daha dört, beş daha dokuz şeklinde ne yapabilirsiniz? <coughs> Yorumu yapabilirsiniz. Aynı mantık bakın x eksi y eksi z. Yani nedir bu? Tek eksi tek eksi tek. Mesela şöyle diyebiliriz. yedi eksi üç eksi bir. Şimdi tekten tek çıkarsa zaten ne gelir? Çift gelir. Çiftten tek çıkarsa ne gelir arkadaşlar? Tek gelir. O halde zaten tek olduğu belli. Sayısal değer üzerinden de bunu yorumlarsak yediden üç çıktı dört. dörtten de bir çıktı üç. Bakın yine görmüş olduğunuz gibi tek geldi arkadaşlar. Dediğim gibi kafanız karışıyorsa bu tarz sorularda, her soruda değil, bu tarz sorularda yani sizin karşınıza gelebilecek tarzdaki sorulara böyle değer verebilirsiniz. Bakın bu da tek çıktı arkadaşlar. Var mı kontrol etmediğimiz? Doğru cevabımız zaten Adana belli. Hani onu tek de bulmuş olduk. Heh, şu x kare artı y küp artı z üzeri dört. Zaten şunları görmemize gerek yoktu arkadaşlar. E, x artı y artı z aslında. E, onu bakın şurada test ettik değil mi? Yani tek artı tek artı tekten sonucun yine tek geldiğini ne yapmış olduk arkadaşlar? Görmüş olduk. Demek ki hangisi çift sayıymış? X artı z'nin parantez karesi çift sayıymış arkadaşlar. Evet. Tek çift sayıları da bitirdik. Ee, söylememe gerek yok demeyeyim ama söyleyeceğim her videonun sonunda. Ne yapıyorsunuz? Hemen soru bankanızdan arkadaşlar tek ve çift sayılar testini çözüyorsunuz ve bir sonraki video için ne yapıyorsunuz? E, randevu almıyorsunuz tabii ki arkadaşlar. Bir sonraki videoya geçiyorsunuz. E, diğer konumuzda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.